Adamın biri bir pislik böceği görür. Bu yaratılışı çirkin pis kokulu bir yaratıktır. Allah bunu niçin yaratmış ki der. Aradan zaman geçer, adamın yüzünde bir çıban çıkar. Nereye başvurursa derdine bir derman bulamaz. Çıban yara haline gelir. Bir gün sokakta dolaşırken yüzündeki yara bir yolcunun dikkatini çeker. Ayaküstü sohbetten sonra yolcu kendine yardım edebileceğini, bu tip çıbanların oluşturduğu yaraların tedavisini bildiğini söyler. Adam her ne kadar inanmasa da Allah'tan umut kesilmez diyerek kabul eder. Yolcu bir pislik böceğinin getirilmesini ister. Orada bulunanlar bu isteğe gülerler. Fakat hasta olan adam o böcek hakkında söylediği sözleri o an hatırlar ve der ki, adamın isteğini yerine getirin. Ne diyorsa yapın. Yolcu getirilen böceği yakar ve külünü yaranın üzerine serper ve yara Allah'ın hikmetiyle iyileşir. Unutmayın, Allah'ın yarattığı her şeyde hikmet ve deva vardır, hatta pislik böceğinde bile.